Sayfama, videoma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Merhabalar, bugün harika bir ekim dikim videosuyla ben karşınıza geldim arkadaşlar. Şu güzelliklerimi şöyle ben ben ekim dikimlerini yapacağım arkadaşlar. Önceden ben size şu saksılarımın önceki videolarımı seyretseniz göreceksiniz. E, alta taze kompost vardı arkadaşlar. Üzerine normal toprak ve yanlarına önceki videolarımda anlattığım gibi tesbih çiçekleri. Bakar mısınız arkadaşlar? Hepsinin ekim dikimini yaptım ve e, tabii ki bu çiçeğim şu an çok mutsuz. Yeni ekimini, dikimlerini yaptım sevgili dostlarım. Bugün şu güzelliğimin dikimini yapacağım. Buradan alıp şu güzel saksılarıma e, ekimlerini yapacağım sevgili dostlarım. Ve şimdilik başlayalım. İyi seyirler sevgili dostlarım. Şöyle önce toprağını bir dip olarak yumuşatalım sevgili dostlarım. Zarar gelmesin. Şöyle yandakilerini de açıkçası rahatsız da etmek istemiyorum. Daha çünkü bebekler şöyle arkadaşlar o kadar kök salmış ki. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız sevgili dostlarım? Bakar mısınız? Çok harika olmuş. Şöyle bir toprağını burada biraz gevşetelim arkadaşlar. Şöyle makasla şu köklerini biz temizleyelim arkadaşlar. Bir de tabii ki kök kontrolü de yapalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Harika maşallah, harika. Gerçekten çok güzel olmuşlar ve şöyle bir ekimini şu şekilde yapalım. Bence harika oldu arkadaşlar. Sizce nasıl? Bir de şimdilik şu arkadaşlar. Böyle bir alt. Önce toprağını gevşetelim sevgili dostlarım. Şu saksıyı biz bir buraya indirelim. Tabii ki yandaki bebekler rahatsız olmasınlar arkadaşlar. Şu şekilde bakar mısınız arkadaşlar köklerine? Köklerin güzelliğine. Şöyle. Bu bir tane mi iki tane mi bakalım sevgili dostlarım. Çünkü açıkçası çoğaltmak da istiyorum sevgili dostlarım. Şu şekilde İnşallah iki köktür. Biraz bebekli olduğu için bebeklerini de incitmek istemiyorum arkadaşlar. Oh mis. Çok çok iyi oldu sevgili dostlarım. Bunu da ben şuradan alayım. Şu şöyle arkadaşlar. Çünkü gerçekten ben bu bitkiyi çok çok seviyorum arkadaşlar. Fazlasıyla seviyorum. Şöyle kökleri dışarıda kalmasın arkadaşlar. Tabii ki hani çekimden sonra daha da öyle bir güzel bakımını yapacağım sevgili dostlarım. Şöyle. Bunun da şu güzelliğimi şuraya koyacağım. Bir açalım. Şu şekilde sevgili dostlarım. İşte arkadaşlar. Bunları da böyle bir düzeltelim. Tabii ki şu kökleri atalım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel, çok güzel oldular arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika. Üç tane bebeğim oldu, anacım oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Tabii ki şimdilik sularını ben vermeyeceğim arkadaşlar. En az en az üç dört gün bekleyeceğim. üç dört günden sonra onların sulamalarını yapacağım sevgili dostlarım. Şöyle. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar şu harika güzel bitkilerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Kamp, kamp ateşinin harikalığına bakar mısınız? Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzeller. Prenses çamının güzelliğine burada da bir tane var. Çok çok güzelleştiler maşallah. Çok güzel renklendiler sevgili dostlarım. Bir de şunun çiçekliğine, harika çiçek açmış arkadaşlar. Çok çok güzel olmuşlar. Gerçekten de harika. Tesbih çiçeklerini çok seviyorum arkadaşlar. Bence her aranjmanda, her çiçek diplerinde bulunması gereken bir bitki türü arkadaşlar. Şöyle bu yabani otları da alalım sevgili dostlarım. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ayın bakar mısınız? O kadar güzel verigate hali ki. Şöyle arkadaşlar, aslında bunları da çoğaltmak istiyorum. Tabii ki arkadaşlar daha bunlar bebek.
Şöyle arkadaşlar. Dipleri bebek dolmuş anaçlarının. Bunların da kesimini yapacağım sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Hatta ben aslında şimdi şu çekimde yapsam daha iyi olur, sizinle beraber olsun sevgili dostlarım. Şöyle. Ben şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben şimdiden alayım. Arkadaşlar maşallah toprağa koyduğum an Allah'ın izniyle köklenecekler. Böyle güzellikleri bence kaçırmayayım. Hemen köklendireyim sevgili dostlarım. Şöyle kuru toprağa koyuyorum arkadaşlar ve hiç karışmıyorum. Şöyle. Şu şekilde Allah'ın izniyle çok çok güzel bir köklenme olacak. Harika bir köklenme olacak. Bunu da açıkçası sizinle beraber yapmak istedim arkadaşlar. Bugün gerçekten tüm bitkilerimi doğrama perileri gelmiş bana arkadaşlar. Burada da bir tane var ama şöyle arkadaşlar. Bunu da bence anacından ben alayım. Hiç bırakmadım vallahi arkadaşlar. Sizinle beraber yapmak galiba bana aşırı keyif veriyor. Şöyle bunu da ben buraya koyayım. Burada köklensin sevgili dostlarım. Ama canlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Bir de yakın çekim yapayım size. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Çizgilerine, renk dokuları arkadaşlar. Şöyle. Hem bakımlarını yapayım hem sizinle beraber kesimlerini yapayım arkadaşlar. Şunun şunun harikalığına bakın. Bir de daha bu bebekken arkadaşlar bir de bebek vermeye başlamış. Çok harika, çok harika. Gerçekten bu bitkileri bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. O kadar bizi sevindiriyorlar ki moralimiz yokken bile ben başlarına geçtiğim an arkadaşlar fazlasıyla keyif alıyorum sevgili dostlarım. Bu da arkadaşlar ayımların en minnağı. Çok minnak arkadaşlar, çok tatlı ve harika. Bu da özel bir tür arkadaşlar. Tabii ki her zaman diyorum benim için hepsi özeller. Ama tabii ki hani biraz fazla bir miktarda verdiğimiz zaman özel türe maalesef giriyor sevgili dostlarım. Bakar mısınız? O kadar güzel ki, o kadar minik ki. Ama tabii ki harika. Harika. Bunu da açıkçası seramda bulundurmak istedim ve getirdim ve çok güzelleştiler sevgili dostlarım. Ve maalesef maalesef bakar mısınız arkadaşlar?
Ben bu harika güzel bitkim o kadar güzelleşmişti ki, o kadar dikenler tacı arkadaşlar. Belki fark ettiniz. Maalesef o don olaylarında bu güzelliğimi kaybettim. Tabii ki şu şekilde ben hepsinin temizliğini yapacağım sevgili dostlarım ve bırakacağım böyle. İnşallah tekrardan kendine gelir ve o güzel çiçeklerini, yapraklarını tekrardan bana sunar sevgili dostlarım. Sağlık olsun, ne diyelim arkadaşlar. Şu kamp ateşin güzelliğine bakar mısınız? O kadar kırmızı oldu ki, o kadar harika oldu ki arkadaşlar. Şöyle altı maşallah sübhanallah bebek doldu arkadaşlar. Her yerden bebek verdi ve o kadar e, hani tepsi satışlarımda da çelik olarak bayağı gönderim yaptım sevgili dostlarım. Ve tekrardan şu şekilde bir sürü tekrardan bebekler vermeye başladı arkadaşlar. O kadar harikalar ki. Bu da benim tabii ki güzel harika pıtırcıklarım. Şöyle arkadaşlar, çok güzel değiller mi? Ve ilkbahar kokusunu aldıkları an bakar mısınız arkadaşlar? Her yerden küçücük bebekler kendileri de vermeye başladı maşallah sübhanallah. Şuraya bakar mısınız? Şu o kadar bebek vermiş ki altta. Evet arkadaşlar, gerçekten bu bitkilerim beni Allah bozmasın. O kadar mutlu, o kadar moral veriyorlar ki arkadaşlar. Şunun güzelliklerine bakar mısınız? Ve şunların güzelliği maşallah sübhanallah arkadaşlar. Ben çekimin sonuna geliyorum. İnşallah güzel bir çekim olmuştur. Keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.